Herkese arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Arkadaşlar, Brawl Stars animasyon izleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar, onu da hangi kanaldan izlediğimi göstereyim. Luokuho Brawl Stars Animated arkadaşlar. O kanala da gidebilirsiniz. Hemen arkadaşlar başlayalım. Başlattım. Ha, bu adamlar şey dı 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 diye mezarcılar var ya onlar. Dur başla tekrar alayım. Hadi bakalım izleyelim. Burada bir Dynamike var. Patlatıyor etrafı. Abi kesin çimenden Mortis çıkacak. Bence Mortis çıkacak çimenden kesin. Bak Mortis çıktı. Dediğim gibi oldu. Arkadaşlar dediğim gibi oldu. Şöyle şöyle yapıyordu. Öldürdü. Şimdi ne olacak? Mezarcılar baktı. Ana Shelly geldi. Shelly'nin aksesuarı var ya arkadaşlar, ileri gitme aksesuarı öyle geldi. Shelly'yi kim öldürecek o zaman? Ana. Aa, Frank yok. Frank nerede? Aa, Frank öldürecek. Bunu da Frank öldürdü. Şu tipe bak, Shelly'nin tipe bak. Şey. Ana şimdi Frank'i mi öldürecek? Piper. Aa, Rıp. Şey Frank. Robot çıkıyor, dur. Bekle, öldürdü herhalde Frank'i. Şemsiyesi. Abi döndürdüler şeyi. Rıp Piper oldu. Frank kurtuldu. Mezarcı Frank. Abi. Arkadaşlar bir dahaki animasyona geçtik. Arkadaşlar ben bu kanaldan çok izlemediğim için pek bilmiyorum. Ne oldu? Aha Horus bu. Ha bu arkadaşlar Horus Bo geldiği zamanlar. 3 hafta önce falan zaten şey. Video 3 hafta önce falandı. Yüzünü düşürdü. Yüzünü aldı öyle koşuyor. Şart. Aa, ne diyor? Ne diyor? Dua ediyor herhalde. Diyor. Aha Rosa kurtardı.
I'm the best. Rosa şey mayınlarla öldü. Oha. Tipe bak şunun ya. 12 yük. Enerji içici. Ana. İçemiyor. Arkadaşlar bir dahaki animasyona geldim. Bir dahaki animasyona hemen başlatıyorum arkadaşlar. Vakit kaybetmeden başlattım. Burada da Max'te El Primo ile alakalı bir şey var. Burada bir 8 bitimiz şey, Max şeyleri mi çalacak?
Why is everyone so slow?
Biraz kısayım. Yavaş ya arkadaşlar çok. Hemen Max çaldı.
Max energy for Max. Come get it.
Aa.
B.
Oha. O kadar hızlı mı Max?
Max to the max. Faster than lightning.
Aa, bir iyi ya da Piper öldürdü diyecektim. Yok, El Primo şey yapmış. El Primo vs Max. Max alır mı ya? Alır galiba. Oha, işlemiyor.
In the lead, winning number one, best of the best. Woo!
Oha, 15 yükmüş. Oha, elini değdirdi, toprak yamuldu. Arkadaşlar sıradaki animasyonumuza geçtik. Buraya ilerletelim, hep böyle gösteriyoruz. Dur başa alalım, görün. Tamam. Aa, Mr. P kaptı. Arkadaşlar buraya yuvarlak şeye girmeye geldiydi ya alana. Güncellemeyle kaldırılmıştı, geldi ama tekrar. Oha. 2.80 uzadı Mr. P. Aha buldu şeyi. Aa, win alacak. Yıldız oyuncu olacağım diyor bir de diyecektim. Ne oldu lan?
Sorry, didn't see you there. In the lead, winning number one, best of the best. No time, gotta move.
Ne yazıyor orada?
Time. Try to keep up.
Mod falan yazıyor. Ne diyor? Niye kaybetti anlamadım. İngilizceden anlamıyorum. Arkadaşlar.
Ha, robot öldürecek galiba. Ya da robot onu öldürecek. Oha, Shelly ile Bull'a denk geldi. Yükünü alacak onun. Oha. İkisini nasıl aldın El Primo?
Primo Punch! El Primo!
Ne oldu? Ana koruma kalkanı varmış. Robotta koruma kalkanı varmış.
Self-destruct initiated.
Aa, şey bitti.
Showtime. El Primo!
Oha, cini çekti onu. Koşuyor, hiç kimseyi dinlemiyor. Abi tam vuracaktı, patladı robot. -6 yedi. İyiymiş. Oha, meteor kaç Mortis. Gülüyor şuna bak. <laughs> Ha, Mortis yine Dynamike dayımızı öldürecek. Dayıyı öldürecek yine. Aha. Ana oraya geçti, meteor düştü. Meteor. Oha, mısır yiyor, şuna bak. Mortis hemen kaçıyor arkadaşlar. Çok hızlı ya. Oha. Oha, bu şey sinirlendi. Taşlar geliyor. 3 nokta. Oha, Matrix yaptı. En sonunda kafasına El Primo atladı. Tamam, ilerletelim. Her ilerlettiğimde şey oluyor ya. Ha, elmaslar. Geldiler. O onun şeyine bastılar. Ama şey, mayınlar kaybolmadı nedense. Aa, aldı götürüyor şeyi. Siz nasıl yakalayacaksınız ya?
Why is everyone
Max ikisini de öldürmüş. Aha. Aa, ultisi.
Max to the max?
Hepsi hızlanacak. Oha. Aa, elmasları almışlar.
Turbo time!
El Primo!
Çekmeyin kodu şey. El Primo. Çiçeğin kafası da patlattı.
El Primo!
Aa, robotu öldürecekler.
Let's go!
Oha, 6 tane takım mı var? Reklam girdi. Arkadaşlar reklam girmişti. Aa, Mr. P arkadan vuracak şeyi. Aa, Tara'yı enerji olarak gördü. Aha. Aha, El Primo önüne geçti. Oha, takımına şey söylüyor. Takımına söylüyor. Oha, herkes Mr. P'ye dalıyor. Herkes Mr. P'ye daldı.
Time to brawl! Faster than lightning!
Bazı modlarını bilmiyorum ben arkadaşlar. Çünkü yıldız gücüyle falan olabilirler. Ben bilmiyorum. Yıldız gücü yok çünkü bende. Oha. Öldürdüler.
Believe in yourself. Let me be.
Aa, uyuyor. Kayboldu.
Let's go explore. Time to brawl. This is most unfortunate. Be free.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Let's go! We can do this!
Ne oldu? İçinden arı çıktı. Bee'nin arı şeyi çıktı, ordusu çıktı. Gülüyor bir de süper. Biraz sesini kısayım arkadaşlar. Aha, 6-7 niye? Ana Max şey yapıyor. Yeniyormuş Max. Tutamıyorlar Max'i. Frank bile tutamıyor. Oha. Bitti galiba. Yok, bitti mi?
Bunu izledik ya. İzlemiştik hani. Tamam arkadaşlar, genel olarak bu kadar da arkadaşlar. Arkadaşlar, videoyu sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.